Gençler beşinci sorumuz, parçanın sonuna hangi cümleyi getireceğiz bakalım. Bana gönderdiğiniz romanı sonunda bitirme fırsatı bulabildim. Eserinizde hayal gerçek çatışmasını sıklıkla işlemişsiniz. Sanki Mavi ve Siyah ya da Aşk-ı Memnu romanlarını elime almış, onların sayfalarında gezindiğimi hissettim. İyi de neden Halit Ziya'nın üslubuna bu kadar yakın bir üslup benimsediniz ki? Bakın, Halit Ziya'nın üslubuna yakın bir üslup benimsemesini eleştirmiş. Halit Ziya'yı taklit etmesini eleştirmiş. Sanki elime aldığımda sizin romanınız değil de sanki Mavi ve Siyah okuyorum gibi hissetmiş Halit Ziya'nın romanını. Halit Ziya romanda en sevdiğim yazarlardandır. Yani bir hayal gerçek çatışmasını sevmiyor değil. Halit Ziya'yı sevmiyor da değil yazarımız. Halit Ziya romanda en sevdiğim yazarlardandır. Yanlış anlamayın ama artık hayal gerçek çatışması kullanılmıyor. İlginç. Yani roman değişiyor. Belki çeldirici. Bu tarzda iyi romanlar yazmak olası değil. O zaman bu da olabilir. Adana ile Bolu aynı şekilde. Bir başkasından aynı tarzı gördüğünüzde hoş olmuyor. Evet. Bakın burada demiş ki Halit Ziya romanda en sevdiğim karakterdir. Bu üslubu çok seviyorum. Yoksa Halit Ziya'nın e, kaşını gözünü bilmiyorum ki. Ben Halit Ziya'yı çok seviyorum. Mehmet Rauf'u seviyorum. Görmedim bu adamları. Neyi seviyorum? Tarzını seviyorum. Üslubunu seviyorum. Yazısını seviyorum. Halit Ziya'yı sevmediğimden değil diyor. Ama diyor bir başkasında aynı tarzı gördüğümüzde hoş olmuyor. Bu Halit Ziya'nın üslubudur. Şu cümleden dolayı gençler. Halit Ziya romanda en sevdiğim yazarlardandır. Yanlış anlamayın. Bununla bağlantılı olacak cevabımız. Ama bir başkasından aynı tarzı gördüğümüzde hoş olmuyor. Yani ikisi de paragrafın bütününe Adana ve Bolu olabiliyor. Ama bu cümleyle direkt bağdaştırdığımız seçeneğimiz Ceyhan. Siz Halit Ziya kadar etkili bir eser yazamazsınız. O zaman Denizli de olur. Şu üçü her biri uyuyor paragrafa. Halit Ziya günümüzde okunan bir yazar değil. Direkt eleyebileceğimiz Edirne var. Dört tane seçenek var olabilecek olan ama şuradaki ama bağlacından önceki cümleye direkt oturan tek seçeneğimiz var. O da Ceyhan. Halit Ziya'yı seviyorum ama bir başkasının Halit Ziya gibi yazdığını sevmiyorum. Aynı tarzı gördüğümde hoş olmuyor. Her yazarın farklı bir üslubu olması gerekiyor. Çünkü beşinci sorumuzun doğru cevabı bu yüzden Ceyhan gençler.